Kıymetli Hipokrat TV izleyicileri, ben Profesör Doktor Nevzat ALKAN, İstanbul Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı'nda adli tıp uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün de hasta ve hasta yakınları ya da sağlık çalışanlarını ilgilendiren video çekimlerine devam edeceğim. Bugün değerlendireceğim konu bilgilendirilmiş rıza formları ya da aydınlatılmış onam formları dediğimiz formlar. Şimdi normalde hukuk sisteminde insanlar üzerinde herhangi bir yaralama vesaire yapmak suçtur. Ama sağlık çalışanı bundan muaftır ancak çünkü üzerinde ameliyatla kesi atıyor, karnını kesiyor mesela. Ama bunun da bazı kuralları var. Bunu yapmadan önce karşı tarafın, yani hastanın ya da bazı durumlarda hasta yakınının rızasının alınması gerekiyor. Ve işte bazı işlemler yapacağız şu amaçla, şu şekilde, şu sonuçları olabilir ve diye bunun izni alınıyor. İzin hukukta yazılı oluyor. Çünkü şifai olarak hani çok olağan dışı durumlarda şifai yeterli olmaz, yazılı olması gerekir. Bu amaçla da uzmanlık dernekleri tıbbi girişimler için, yani çünkü vücut bütünü üzerindeki tasarruflarla ilgili bir izin bu, belgeler hazırladı. Bunlara bilgilendirilmiş rıza ya da aydınlatılmış onam formları deniyor. Şimdi bu formlarla ilgili tıbbi uygulama hatası iddialarında biz dosya incelediğimizde çok önemli değerlendirmeler yapıyoruz. Birincisi, bu hasta ya da yakını bakımından şu açıdan önemli. İlgili hekimin öncesinde bu formu şahsa ya da yakınına, yani tıbbi işlemi alacak kişiye vermesi gerekiyor. Onların da bunu okuyup belli makul bir süre önce, genellikle bir gün önce denir eğer planlanmış bir ameliyatsa, orada okuduktan sonra kafasına takılacak soru işaretleri vesaire varsa ilgili hekimle bir araya geldiğinde ameliyat öncesinde bunları tartışması, müzakere etmesi ve açıklığa kavuşturması gerekiyor. Akabinde bu formda imza yerleri var. Hastanın imza yeri var. İmza yeterli değil çünkü imza sonrasında inkar edilebilen bir şey. Yani benim imzam değildi denebilen bir şey. O nedenle yazı yazılmasını da biz öneririz. Yani tarafıma verilen formu okudum, anladım. Kafamdaki soru işaretlerini hani ilgili hekim giderdi gibisine bir ifade. Çünkü yazıyı ayırt etmek daha kolay adli tıp açısından. Bir de şahit kısmı olur. Şahitte de isim, soy isim ve akabinde de o da işte bir cümle kurarsa oraya form şu kişi tarafından okundu gibisine. Bunlar tefrik açısından, ayırma açısından önemli, işe yarar. Şimdi bu işin sağlık tarafı açısından önemi daha mühim. Çünkü tıbbi uygulama hatası iddialarında eğer böyle bir form yoksa dosyada biz 2/8 yani 1/4 yani %25 burada sağlık çalışanı kusurludur şeklinde değerlendirmeyle başlıyoruz. Çünkü bu formun şahıslardan, hasta ya da yakınlarından, dediğim gibi çok olağan dışı durumlarda yakını genellikle hasta alınması gerekir. Şimdi ben en son Birkaç dosyada karşımıza çıkan formlarla ilgili bilgi de vereyim somut olsun diye. Geçenlerde bir omurga cerrahisi ameliyatı ve ameliyat yapılacak kişinin eşi imzalamış formu. Yani eşimin ameliyat olmasını kabul ediyorum falan. Bir erişkin için böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü sonuç itibariyle ameliyatı kim olacaksa onun okuyup anladığım şeklinde imza atması gerekir. Burada biz aydınlatmanın yetersiz olduğunu raporladık. Bir başka dosyada bir kadın sedyede ameliyata giderken sezeryana işte imza atmış karalama şeklinde. Sonrasında eşinin de imzasını almışlar şahit olarak. Kadın işte imza benim değil falan diye itiraz ettiğinde eşinin imzası da var, onun da ifadesi var vesaire. Burada adli tıp hani imza incelemesinde bir neticeye varamamıştı çünkü. Hani eşin şahit olarak imzaladığına göre sedyede de uygunsuz koşullarda imza atıldı diye onundur, onun olmalı gibi bir yorum yapmıştı. Sağlık çalışanı bakımından bu kurtarıcı olmuştu. Çünkü aksi halde hani rıza almadan işlem yapılacak gibi bir durum söz konusuydu. Sonuç itibariyle bilgilendirilmiş rıza ya da aydınlatılmış onam formu konusu çok önemli ve tıbbi uygulama hatası iddialarında önem verdiğimiz bir konu. Hem hasta ve yakınının hem de sağlık çalışanının buna dikkat etmesi gerekir ki bu hani hemşirenin imzalayacağı bir şey değil, hekimin bizzat muhatap olup imza alması gereken bir konu. Bir dahaki videomu da sağlık çalışanlarının intiharları ile ilgili değerlendirmede bulunacağım. Çünkü önemli bir konu ve yurt dışında sağlık çalışanları intihar konusunda oldukça da öne çıkmış vaziyette maalesef.